Yaş 35. Yolun yarısı eder. Nante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak. Yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma akar mı yağdı ne var? Benim mallahım bu çizgili yüz. Ya gözler altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resime baksam ben değilim. Nerede o günler? O şevk, o heyecan. Bu güler yüzlerden ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meya şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız Dostlarla da yollar ayrıldı birbir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu. İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm Tarumar. Neylersin? Ölü merkezin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir? Nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musallığa taşında.